Evet arkadaşlar, egzersiz on üçte devam ediyoruz. Şimdi burada C S S'in border özelliğini jQuery kullanarak kaldıracağız. Nasıl bir şey olacak? Hemen kalemi çıkartıp göstereyim. Şu şekilde bir border'ımız olacak ve içerisine atıyorum Can yazdık. Ve buraya bir buton ekleyeceğiz. Butonda da kaldır yazacak. Ben kaldıra bastığımda şuradaki border kalkacak ve ekranda sadece Can yazacak. Demin total C S S'i kaldırmayı görmüştük. E, bu egzersizimizde e, parsiyel, yani istediğimiz C S S'i nasıl kaldırırız bundan bahsedeceğim. Okey, o halde Visual Studio'muzu açalım ve kodlamaya başlayalım. Evet, Visual Studio'yu açtım. Şimdi body'nin içerisinde şöyle büyütelim biraz. Bir tane H bir tanımlayalım. Ve bu H bire gelip Can Boz'u yazdırayım. Şimdi H bir e, tanımladım. Hemen altına da bir tane input'umuz olsun. Dediğim gibi type'ı buton, value'su de kaldır olacak. Şimdi bunu yenilediğim zaman şu şekilde bir görüntü var. Şimdi bunun C S S ile biraz oynayalım. Ee, buradaki H birin C S S ile. Geliyorum buraya. Ee, H bir dedim. Bir kere bir margin değeri verelim. Ee, ne olsun margin değeri? Ee, yukarıdan aşağıdan on piksel verelim. Sağdan soldan sıfır verelim. Sonra padding değeri verelim. Yukarıdan aşağıdan sıfır, sağdan soldan beş piksel verelim. E, font size şöyle iki E M cinsinden veriyorum. Ve border'da biraz kalın olsun. iki piksel verelim. Double green dedim.
Şimdi kaydediyorum. Sayfamı bir yenileyim. Evet, görüntümüz e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaldıra basınca şuradaki border gidecek. Bu işlemi nasıl yapacağız? Bakın, buna basınca diyorum tekrar. Şimdi basınca olunca bu input'taki on click event'ini kullanabilirim. Geliyorum burada input'a. On click event'inin içerisine bir fonksiyon yazacağım. E, fonksiyonumun ismi de remove style olsun. Şurada bir script taglarımı açıyorum. Bu remove style fonksiyonumu çağıracağım. Function diyorum. Remove style, süslü parantezlerimi açtım. Şimdi buradaki H birin e, C S S'indeki border'ı kaldıracağım. Bu H bire ulaşmam için en sağlıklı yol I D vermek. E, neden? Çünkü I D bir tane olur. Class istediğimiz kadar verebiliriz. En sağlıklısı I D yöntemiyle e, ulaşmak. Şöyle diyelim, my input my input veriyorum I D'sine ve dolar işaretiyle içine girdim. Diyezimi koydum. My input dedim. Şimdi bizim C S S diye bir metodumuz var. Burada vermek istediğim C S S özelliğini buraya yazıyorum ilkine. Daha sonra virgülle atıyorum ve buraya da o C S S'in değerini yazıyorum. Şimdi ben border'ı kaldırmak istiyordum. O halde border'a sıfır verirsem border kalkmış olur. Mantık bu arkadaşlar. Çok basit, düz bir mantık. Bu mantıkla problemimizi halletmiş olacağız. Bakın, yenilediğimde, kaldıra bastığımda buradaki border kalkmış oldu. Dikkat ettiyseniz sadece border kalktı. Diğer C S S özelliklerim geçerli olmaya devam etti. Evet, bu egzersizimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki egzersizimizde görüşmek üzere.